Böyle.
Arkadaşlar ne olduğunu bilemezsiniz arkadaşlar. Leo2 Era'nın bir tane oyunu var, tamam mı? Bu devamı serisinde başka oyundayız. Baldi 3 Era. Burada arkadaşlar. Bak burada ciddiyim burada. Hadi internetim biraz kötü olduğu için ama yoksa Baldi burada. Hatta millet ona bir sürü şey yazıyor. İnternetim düzelsin hemen sizlere göstereceğim.
Senpa. Bu ne alaka? 666 yazıyor.
Arkadaş 662 kam gençler. 60, 66, 66 Pokeleo. Arkadaşlar gerçekten burada gördüğünüz gibi şurada. İnternetim çok kötü ya.
Bak hareket ediyor, hareket ediyor.
Biliyorum, gerçek olduğunu size söylüyorum zaten.
Arkadaşlar bana da şey yazıyordu. Mesela senden ve Leo'dan korksaydık oyuna gelmezdik yazmışlar.
Doğru diyor. Nereye gitti?
Burada burada.
Nerede?
Şu an üstüne çıktı.
Ya benim karakter...
Kendisini aşağı atıyor. Kendisini aşağı attı.
Attı.
Ben de attım. Ne oluyor?
Attı. Havuz var, havuz.
Hayır, ne oldu?
Havuz.
Kimse kalmadı.
Havuz alır mısın?
Aa.
Yangın ben.
Nerede? Nerede?
Gitti o kendisini aşağı attı. Ha burada burada burada. Hala ki ikide bir kendisini aşağı atıp duruyor. Bak şimdi gene geliyor, bak bak bak.
Lan!
Bak gene attı.
Neler oluyor?
Gene attı, gene attı, gene atıyor kendini. Kendisini yine atıyor.
Baldi 3 era.
Atmasın zaten.
Şunu biz bir böyle... Ya arkadaşlar ne oluyor?
Bu ne?
Cidden aklıma hiç Baldi Era ile karşılaşma gelmezdi.
Bu ne? Bu ne? Guest 666.
Ya sana ne milletin hesabından da biz burada Leo2 Era. Guest Leo 2 Era lütfen.
Bak bak yine gidiyor, bak yine gidiyor, yine gidiyor. Bak yine kendisini atacak bak. Yine gidiyor bak.
Bak benim ekran baya kötü.
Bak M yazdı.
Nerede?
Bak şurada git bak. Geri dön bakayım.
Oh, dur bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Yine parkuru çözüyor. Parkuru tıkır tıkır yapıyor.
Biz de yapacağız. Bir şey diyeceğim.
Bu ne?
Ne yapıyor lan onlar? Abi Samet abiye şu an sizde de garip sesler geliyor mu diyor biri.
Sen onlar...
Bir dakika.
Hayır. Ben de yok.
Ne yapıyor?
Adam tükürüyor.
Nerede? Nerede?
Nerede?
Ne?
Nerede?
Burada lan.
Bak bak yine kendini aşağı atıyor. Bak yine kendini aşağı atıyor. Bak bak yine kendini aşağı atacak şimdi. Bak yine attı.
O bizi atmaya çalışıyor. Seni atmaya çalıştı. Seni attı.
Ben değilim o, bak ben neredeyim? Bak ben aşağıdayım.
E tamam, seni yere attı işte.
Hayır ben hayır. Ben tesetten beri buradayım.
Ya görmedin mi seni attı işte.
Beni atmadı başkası. Bak bak gene geldi.
Senin gel. Yo.
Geldi. Şu an yanımda.
Yo.
Şu an itiyor. Şu an itiyor. Ona fake atacağım. Ona fake atacağım. Ona fake atacağım.
Sen de öldün.
Ben ölmedim. Ben buradayım ama bak hala beni itmeye. Bak ben buradayım.
Bu ne? Ne oldu?
Hala burada.
Ne oluyor? Lan?
Ben bu parkuru yapacağım.
Yardım diyor birisi. Oğlum ne oluyor? Leo 2 Era. Leo 2. Leo 2. Leo 2 Era oyundaydı. Leo 2. Leo 2 oyuna girdi. Sen ne yapıyorsun orada?
Ne yapayım Duru?
Oğlum Leo 2 Era oyuna girdi. Hayır, bunu yazmam doğru muydu? Ya hayır. Oğlum olamaz. Oğlum sen ne yapıyorsun orada? Leo 2 burada geldi. Ha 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 yazdı gitti. Arkadaşlar bu çıktı mı o? Biri yardım edin lütfen diyor. Baldi burada. Leo 2 Era oyuna girdi. Ha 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 yazdı çıktı arkadaşlar.
Ya herkes 666 yazıyor. O Gues 666'da bir şey var.
Bak. Bak. Leo 2 Era ha ha ha.
O 600 Guest 666'da bir şey var. Herkes ona yazıyor ki.
Onlar 66 yazıyor işte.
Leo Arco Face ne? Ne diyor? Baldi nerede? Ok diyor. Ok diyor. Ne oluyor? Ya ne oluyor? Baldiera bittin sen. Oğlum ne oluyor ya? Yeter, yardım, help. Şuna biz yazacağız. X X X. Hayır, X X. Oyunda neredesin? Yardım edeceğim. Nerede nerede? Ben ona yardım edeceğim. Hadi. Duvar kayboldu. Oyundan çıktı. Yok, çıkmadı.
Bu S666 neden burada? O kim?
Bilmiyorum. Duvar. Duvar. Duvar.
Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim? Buraya nasıl çıkabilmiş? Bu kim?
Galiba.
Ya bir gelsene yanıma, gelsene.
Bak bir. XX oyunda Leo yeter yeter diyor. Yardım diyor. Neredesin dedim. Duvardayım dedi. Baldi beni aşağı atmaya çalışıyor. Baldi sen bittin bittin. Baldi nerede? Gitti. Baldi. Baldi sen bittin Baldi.
Bu kim ya? Burada yukarıda dur.
Leo 2 arada. Baldi sen bittin.
O buraya yukarı nasıl çıkabiliyor? Şimdi ben nasıl
Hayır, spam yemiş lan çocuk.
Bu kim ya, orada duruyor? Bu kim?
Bir dakika.
Ya bu kim?
Ya diyorum ya, çocuk yazıyor. Ya o kim lan? Lan.
Sana kim? Oraya nereden çıkıyor onu? Oraya çıkılır mı diyor.
Çıkılıyor, oradan geçiliyor hatta galiba.
Ay evet, bu böyle böyle gidip gidip geçiyor.
Orada bir düğme var, düğme.
Düğmeye basamıyorum.
Leo 2
Şu yukarıdaki kim çok merak ettim ama.
Leo 2 Era. Leo 2 nerede diye sordu. Ya bu gerizekalı da Leo'yu tanıyor mu diyor. Gerçek hesap mı acaba? İstek çıktı. Çık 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 çık. Çıktı mı? Niye kaybolup duruyor? Ben buna istek atsam ne olur arkadaşlar?
Ben geçtim.
Ben buna istek atsam... Hayır ya. Gerçekten Baldi mi bu?
Ben buraya geçtim.
İnanamıyorum, ciddiyim arkadaşlar, inanamıyorum. Guest 66. Bunda bir şey yok. O bir hesap aç. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oldu? Ne oldu? Allah'ım Allah'ım Allah'ım, ne oldu? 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 Ciddiyim, ne oldu? Ne oldu?
Bir saniye, her şey yerinde mi?
Gitme, dur dur dur, gitme gitme gitme. Bir şey oldu, bir şey oldu ama ne oldu? Hesap gitti, bir şey oldu bak, bir şey oldu bak.
Hesap gitmedi, bir şu Roblox'u şuradan sil.
Arkadaşlar hesap yerinde mi diye bak ya.
Hesap yerindedir de işte. Yerinde.
Hesabım burada, tamam, hesabım burada, hesabım burada. Ama ne oldu ben onu anlamadım. Sen neredesin?
Hayır, gameplay pause et dedi. Bir şey pause oldu ama anlayamadım.
İsmi neydi? Baldi 3 Era. Ciddiyim arkadaşlar, girmeyin oyuna.
Oh, ben de buradayım.
Girmeyin oyuna arkadaşlar.
Bunlardan hangisi gerçek? Şu gerçek. Şu. Bak şunların hepsi seri.
Değil, 44 olan gerçek. Az önce oyundaki 44 olan.
Ben
Bak hepsi Baldi Era. Tamam mı?
Bu gerçek ya.
Değil değil, 44 olması gerek sonunda. O gerçek. Korktum.
Hayır, o bir şey, bir internet tutulması oldu.
O internet tutulması değildi.
Gameplay pause. Bir saniye, ben bakabilir miyim? Gameplay pause et ne demek?
O başka bir şey. Bende level bir şey çıkmadı. Benim avatar kendi kendine başladı oynamaya arkadaşlar, ciddiyim. Girmeyin oyuna. Bak ciddiyim. Samet Can abiye de öneriyorum bu videonun devamı gelsin bence onda da. Ama siz sakın girmeyin. Girerseniz ben acayip korktum yani, ciddiyim, acayip korktum. Oo, hala titriyorum şu an arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bunun bölümünü gelmesini istiyorsanız veya eğer Leo Era'yı bir şeyler yapmamızı istiyorsanız videoya like atıp beğenmeyi unutmayın. Sizin için bunu göze aldım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.